Kimse yalan söylemesin. Avrupa bizi gerçekten kıskanıyor. Neden mi? Avrupa araba üretiyor, sigorta ödüyor, işçinin maaşını ödüyor, elektrik, su, telefon, K D V, kira stopajı, her türlü giderler, yeme içme, her türlü masrafları ödediği halde vergilerini ödeyip yüzde on kazandığı halde bizim ülkeyi yönetenler bu Avrupa'nın ürettiği arabayı sadece yurt dışından Türkiye'ye getirip kendi vatandaşına iki katına sattığı için Avrupa bizi kıskanıyor. Nasıl oluyor da biz yüzde on kazanıyoruz, onlar yüzde yüz kazanıyor, bir araba parasına iki araba parasına satabiliyor diye Türk yetkililerini kıskanıyor adamlar. Evet, bunlar emek harcıyor, her türlü masraf yapıyor, para bağlıyor. İşçisinin sigortasından her türlü masrafını karşıladığı halde, ürettiği halde emek harcayarak yaptıkları üründen yüzde on kazanıyor. Ama bizim yetkililer yüzde yüz, yüzde iki yüz nasıl kazanıyor? O yüzden kıskanıyorlar. Mesela Avrupa, yabancı ülkeler telefon üretiyor. Bu telefonu Avrupa yüzde on kazanıyor ürettiği üründen. Bütün masrafları çıktıktan sonra yüzde on yeter bize diyor. yüzde on, yüzde on beş küçük bir miktar. Ama bizim Türkiye'ye gelince bu ürünler bir telefon parası yerine iki telefon, iki telefon bazen yüzde on, bazen yüzde yüz, bazen yüzde beş yüz, yüzde bin, e, bini aşan ürünler, yüzde bin fazla ödediğimiz ürünlerle biz bunu ürettiğimiz halde nasıl oluyor da yüzde on kazanıyoruz? Türk yetkilileri, ülkeyi yönetenler halkına bizim on liraya sattığımızı yüz liraya satabilir diye kıskanıyor bizim yetkililer. Kimse Avrupa bizi kıskanıyor demesin. Her türlü vergiyi, Ö T V, K D V, M T V, motorlu taşıtlar vergisi, telsiz kullanım bedeli, T R T katkı payı, bandrolü derken e-mail kayıt ücreti adı altında telefona dünyanın vergisini ödeyip biz bir telefon parası yerine iki üç telefon parası ödeyip Türkiye'de bu telefonları iki üç telefon parasına aldığımız zaman Avrupa biz bunu üretiyoruz, bu parayı kazanamıyoruz. Bu Türk yetkilileri nasıl oluyor da bu kadar bizden çok bizim iki katımıza, üç katımızı satıp yüzde yüz, yüzde beş yüz, yüzde binler kar edebiliyor diyor. Sonra Avrupa bizi şöyle kıskanıyor. Biz her şeyi, otu, çöpü, samanı, eti, sütü, yağı, patatesi, Ukrayna'dan yağ, e, Suriye'den patates ithal ettiğimiz halde Türk tohumunu yasaklayıp İsrail tohumlarıyla ülkeden, yabancı ülkelerden aldığımız halde onların laf, rafları bomboşmuş. Yetkililerimiz öyle dedi ya. Ama bizim raflarımız dolu. Çünkü oradan getiriyoruz. Bütün gümrük vergisi falan onları ödeyerek, e, yol masrafları falan bunları vererek onların bütün raflarını boşaltıyoruz. Bir de biz buradan alıp sınır kapısından başka ülkeler bizden alıyor. Nasıl oluyor da bizden Bize muhtaçken bizim raflarımızı boşaltıyorlar. Ama Bulgaristan'a, Yunanistan'a kapıları açıp oradan arabayla doldurup doldurup bizden aldıklarını yabancı ülkelere çok ucuz paraya nasıl verir diye bizi kıskanıyor. Kendi halkına bir liralık şeyi on liraya nasıl satabiliyor diye Türk yetkililerini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenleri Avrupa bizi kıskanıyor.